İslamoğlu'nun peygamber tasavvuruna göre peygamber haram koyamaz ancak yasak kor. Yasaklarda siyasi veya idari olabilir. Dolayısıyla her bir yönetici de değişebilir gibi bir izlenim uyandırıyor bu görüşü. Dolayısıyla İslamoğlu hadislerde gelen haramları manayla rivayet olarak kabul ediyor ve bunun aslında yasak olarak gelmesi gerektiğini ifade ediyor. Peygamber ancak yasak kor şeklinde bir görüşü ısrarla savunuyor. Şimdi kendisinin çelişkisinden bahsedeceğim. Diyor ki peygamber yasak kor, haram koyamaz. Peki bu cümle kimin? Normalde altın erkeğe haramdır. Ancak böyle bir durumda caiz oluyor diyor. Demek ki altın erkeğe haram. Ne için haram? Nereden geliyor bu haramlık? Bu haramlık Kur'an-ı Kerim'den değil, hadis-i şeriflerden geliyor biliyoruz. Peki normalde altın erkeğe nasıl haram oluyor? İşte bunların din anlayışları böyle çelişkilerle dolu. Muhtemelen bu videoyu görse belki de bu yazıyı kaldıracak. Bu yazının alındığı yer Mustafa İslamoğlu Com Mobile Estetik Cerrahi adlı bir soruya verdiği cevap. İşte böyle çelişkilerle dolu bir din anlayışı. Günden güne değişen, dün haram dediğine bugün yasak diyen,